Hepinize selam dostlar. Bugün yine Bitcoin e, alım satımı yapabileceğiniz bir siteyle karşınızdayım. E, stormgain yıl e, bu yıl içerisinde kurulmuş olan ve e, gerçekten Bitcoin alım satım üzerine çok ciddi hacimlere sahip olan bir internet sitesi. Bunun yanı sıra bizim ilgilendiğimiz bir diğer konu olan Bitcoin madenciliği üzerinde de çığır açmış bir internet sitesi. Ee, öncelikle videoya başlamadan önce e, aşağıda bıraktığım linkten kayıt olarak sizler de e, bu siteden yararlanabilir. Ekstra olarak e, gelir elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siteyi ilk açtığımızda kayıt olduktan sonra arayüzü gayet sade ve şık olması açıkçası beni çok etkiledi. E, ben de dün deneme amaçlı siteyi açtığımda, tabii daha önceden duymuştum. Ancak e, dün siteyi deneme amaçlı açtığımda gerçekten çok mükemmel bir site olduğuna kanaat getirdim. Aynı zamanda e, kullanıcılarına da birçok avantaj sağlayan bu internet sitesi, bu Bitcoin alım satım yapabileceğiniz, aynı zamanda e, Bitcoin madenciliği yapabileceğiniz bu internet sitesi e, gerçekten piyasada bulunabilecek sektör içerisinde en kaliteli internet sitelerinin başında geliyor bence. Özellikle e, az önce de söylediğim gibi e, arayüzü çok efsane diyebilirim. E, bu videomuzda bu internet sitesini sizlere tanıtacağız ve e, nasıl Bitcoin madenciliğini daha kolay ve daha hızlı şekilde yapabilirsiniz, E, bunu sizlere anlatacağız. Öncelikle e, bizim işimiz Bitcoin madenciliği ile. Kayıt olduktan sonra aşağıda verdiğim linke tıklayarak kayıt olduktan sonra Miner sekmesine tıkladığınızda Bitcoin Cloud madenciliği kısmına giriş yapacaksınız. Cloud madenciliği arkadaşlar hiçbir şekilde sizlerin internet hızınızdan veya işlemci gücünüzden yemeyerek yapılan bir Bitcoin madenciliğidir. Aynı zamanda e, bunun dediğim gibi sizin bilgisayarınıza karşı hiçbir e, zararı yoktur. Şimdi dostlar e, burada statüler var. Burada kalan zaman var. Bunlar ne diye soruyorsunuz. Hepsini anlatacağım. Siteyi tamamıyla sizlere anlatacağım. Hala kayıt olmadıysanız aşağıdaki kayıt olma e, linkinden kayıt olup sizler de e, kazanabileceğiniz yüksek miktarlardaki Bitcoin'lerden gelir elde edebilirsiniz. Öncelikle kalan zamanı ben size açıklayayım. Arkadaşlar kalan zaman dediğimiz olay Bitcoin madenciliğinin süresidir. Siz buraya ilk geldiğinizde Bitcoin madenciliğini başlat diye bir sekme mevcuttur ve o sekmenin altında da Bitcoin madenciliği dört saat sürer yazmaktadır. Siz buraya dokunduğunuz takdirde dört saat boyunca sizden ee, Bitcoin madenciliği yapmakta ve size de belirli bir gelir elde etmektedir bu sistem. E, dört saatte bir olmasında olması da e, sistemin, yani internet sitesinin kurulu olduğu sistemin fazla yorulmaması ve bunu vardiyalara bölmesinden kaynaklıdır. Dolayısıyla sizler dört saatte bir internet sitesine girip sadece madenciliği başlat diyerek, e, hiç kılınızı bile kıpırdatmadan Bitcoin madenciliği yapabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar e, bu sitede kalmanız gerekmiyor. Yani Bitcoin madenciliğini başlat dediğiniz andan sonra e, isterseniz siteden çıkabiliyorsunuz. Siteden çıktığınızda bile Bitcoin madenciliğine devam ediyor. Bu da cloud madenciliğinin en güzel yanlarından birisi. Bu da arkadaşlar sizin hiçbir şekilde bilgisayarınızda zarar vermediğini gösteren bir kanıttır. Burada statüler mevcut arkadaşlar. İlk başlangıç statüsü gördüğünüz gibi X sıfır buçuk olarak nitelendiriliyor. Bu statüye göre arkadaşlar e, sizler günlük olarak elli dört sent kazanmaktasınız. Yaklaşık olarak haftalık olarak üç nokta seksen bir sent kazanmaktasınız. otuz günlük geliriniz ise on altı buçuk senttir. Yani siz hiçbir şey yapmasanız bile, bakın hiçbir yatırım yapmasanız bile aylık olarak otuz gün içerisinde on, on altı buçuk dolar kazanacaksınız. Kılınızı bile kıpırdatmadan sadece buraya gelip ee, <clears throat> madenciliği başlat diyerek aylık olarak on altı buçuk dolar kazanacaksınız. Bence bu gerçekten e, yatırımsız manada en iyi sitelerden birisi. Burada statülerinizi geliştirebilirsiniz. Bitcoin madenciliği yapa yapa statüleriniz gelişiyor. Ancak bu statüler arkadaşlar çok zor gelişiyor gerçekten. Yani şu çarpı biri almak bile sizleri gerçekten uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi çarp, çarpı birde ise, çarpı bir statüsünde ise e, siz günlük olarak bir dolar on sent kazanıyorsunuz. Haftalık olarak yedi dolar altmış üç sent kazanıyorsunuz. otuz günlük ise otuz iki dolar altmış dokuz sent kazanıyorsunuz. Burada statü geliştikçe tabii kazandığınız paralar da artıyor. Şimdi arkadaşlar ee, tabii herkes parayla uğraşıyor. Para kazanmayı seviyor. Burada gördüğünüz gibi para çek butonu da mevcut. En az on Amerikan doları Tether e, cinsinden siz Bitcoin madenciliği yaptığınızda bu parayı çekebiliyorsunuz. Ancak çektiğiniz bu para direkt olarak sizin e, banka hesabınıza gitmiyor. Bakın işte e, bu siteyle çalışanlar arkadaşlar öyle düşünmüş ki bu para yine site içerisinde kullanılarak size daha fazla bir kar elde ediliyor. Şimdi siz burada şayet on dolar yaptınız. Burada benim yirmi yedi sentim mevcut. Gördüğünüz gibi ben de daha dün siteyi kurmuştum. Ee, yavaş yavaş burası arttıkça e, <clears throat> benim kazandığım para da artıyor.
Mesela diyorum ki e, benim on dolarım var ve ben bu parayı çekmek istiyorum. Buraya tıkladığınız halde yetmiş iki saat yani üç gün içerisinde paranız bu sitedeki hesabınıza geliyor. Yani şurada gördüğünüz gibi sıfır yazan yerde sizin on dolarınız oluyor. Bu on dolar ile neler yapabiliyorsunuz? Vadeli işleme geldiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada e, Ethereum veya L T C coin gibi e, coinleri de alabiliyorsunuz. Ama bizim işimiz daha çok Bitcoin'le. E, buraya parayı çektiğiniz halde arkadaşlar sizler e, <clears throat> sizler dostlar e, bu parayı değerlendirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, burada al sat yapabiliyor ve e, yüksek kaldıraçlı işlemler de yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum on dolar yatırdınız, elli kaldıraçlı bir işlem yapıyorsunuz. Sizin on dolarınız hacim olarak sanki beş yüz dolarlık bir Bitcoin almışsınız gibi çalışıyor. Bu da arkadaşlar e, sizler için son derece iyi oluyor diyebilirim. Onun haricinde gördüğünüz gibi iki yüz kaldıraça kadar yapabiliyorsunuz. Bu Ethereum'da veya B C H'de farklı. Maksimum elli kaldıraç da olabiliyor, yüz kaldıraç da olabiliyor. Ama Bitcoin'de arkadaşlar maksimum iki yüz kaldıraç. Siz buraya on dolar yatırdığınız halde e, burada sizin paranız sanki iki bin dolarmış gibi işlem görüyor. Siz burada al sat yaparak elde ettiğiniz karı bankanıza aktarabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar burası önemli. Yani buradan parayı çek dediğiniz anda direkt olarak bu para sizin banka hesabınıza gelmiyor. Siz yatırım yapa yapa elde ettiğiniz karı banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Bu sistem gerçekten benim çok beğendiğim bir sistem. Ben de bu sitede kalıcı olmaya özen göstereceğim. Çünkü gerçekten ödeme alan arkadaşlarım mevcut. Aynı zamanda dostlar bu sitede e, demo hesabı açarak elli bin dolarlık bir hesabı sahip olabiliyorsunuz. Bu para tabii ki de e, gerçek bir para değil. Adı üstünde demo hesabı. Bu demo hesabında da kendinizi geliştirerek e, gerçek paranızla daha iyi yatırımlar yapabiliyorsunuz. E, bu açıdan gayet güzel ve gördüğüm en modern sitelerin başında geliyor. Gördüğünüz gibi az önce yirmi yedi sentti, şimdi yirmi sekiz sent olmuş. Bu zamanla gün içerisinde artıyor arkadaşlar. Mesela e, dediğim gibi kalan zaman bir, bir saat üç dakika diyor ya. bir saat üç dakika sonra ben geleceğim, buraya tekrar basacağım ve e, Bitcoin madenciliğini tekrar başlatacağım.
E, <clears throat> gayet güzel bir sistem dediğim gibi. E, sizler de bu sisteme e, kayıt olarak e, ücretsiz bir şekilde, tamamıyla ücretsiz bir şekilde hiç yoktan aylık olarak on yedi dolara kadar para kazanabilirsiniz. Yani kılınızı bile kıpırdatmadan on yedi dolar kazanıyorsunuz. Ki bence on yedi dolar bu devirde yani hiç e, çalışılmadan yapılan bir para kazanma yöntemine göre gerçekten çok mükemmel. Ee, dediğim gibi bu site değerlendirilebilir bir site, güvenilir bir site. Dediğim gibi ödeme alan e, arkadaşlarım mevcut. Sizler de bu siteyi kullanarak e, elde edebileceğiniz bir Bitcoin'leri T L'ye çevirerek banka hesabınıza aktarabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi aşağıda bıraktığım linke tıklayarak sizler de bu sisteme kayıt olabilir ve madenciliğe başlayabilirsiniz. Tekrar söylemek istiyorum. Bitcoin Cloud madenciliğinde hiçbir şekilde madencilik esnasında bilgisayarınıza, telefonunuza bir zarar gelmiyor. Gelmez. İşlemci gücünüze hiçbir zarar gelmez. Onlar kulaktan dolma bilgilerdir. E, dolayısıyla inanmanıza pek gerek yoktur. Evet arkadaşlar, daha çok böyle e, para kazanabileceğiniz sitelerle alakalı videolar gelmesini istiyorsanız veya Bitcoin madenciliği ile alakalı videolar gelmesini istiyorsanız bana destek amaçlı abone olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Görüşmek üzere.